Korkmuyor musunuz hiç?
Neyden?
Onu kaybetmekten.
Biz bir check-up mı yaptırsak?
Hemen yaptıralım. Çok iyi düşünmüşsün.
Sen de bir doktor kontrolünden geçmiş olursun.
Ben gayet iyiyim.
Gerçekten öyle misin?
Sen Cüneyt'in Elif'e bakışlarını bir görseydin. Çocuk şimdiden abayı yakmış, ben sana diyeyim.
Nişan hediyem olsun. Güle güle kullan.
Babaanne, niye ettin beni?
Ne yapıyorsun? Hiç ayrılmayalım.
Senin olmadığın hiçbir yere gitmem ben. İstesem bile gidemem.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.